Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda i sesi ile cümle ve metin okuma çalışması yapacağız. Arkadaşlar benimle birlikte okumaya çalışın. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Kek, lik, a, li, kek, lik, al, a, li, i, ki, kek, lik, al, il, ke, i, le, kek, lik, al, a, li, il, ke, i, le, kek, lik, al, il, ke, el, li, kek, lik, al, a, li, i, ki, kek, lik, al. Sevgili arkadaşlar, şimdi biraz hızlıca okumaya çalışalım. Siz de benimle birlikte okuyun. Keklik, Ali, keklik, al. Ali, iki, keklik, al. İlke, ille, keklik, al. Ali, ilke, ile, keklik, al. İlke, elli, keklik, al. Ali, iki, keklik, al. Şimdi diğer bölümü okuyalım. Siz de benimle birlikte tekrar edin. K, kik, E, la, K, kik, al. A, li, I, le, K, kik, ek, il, ke, I, le, K, kik, ek, A, Li, İl, Ke, İ, L, Ke, Kik, Ek, A, Li, Ke, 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 Kik, Ek, L, İl, Ke, Ke, Kik, Li, Ke, Ki, Al. Şimdi hızlıca okuyalım. Kikik, Ela, kekik, al. Ali, ile, kekik, ek. İlke, ile, kekik, ek. Ali, ilke, ile, kekik, ek. Ali, keke, kekik, ekle. İlke, kekikli, keki, al. Şimdi diğer bölüm ile devam edelim. Siz de benimle birlikte tekrar edin. El, li, a, li, el, li, la, le, al. A, li, el, li, la, le, ek. İlke, elli, kek, al. A, li, elli, ke, lek, al. İlke, i, ki, ke, lek, al. A, li, elli, kek, al. Şimdi hızlı okuyalım. Elli, Ali, elli, lale, al. Ali, elli, lale, ek. İlke, elli, kek, al. Ali, elli, kelek, al. İlke, iki, kelek, al. Ali, elli, kek, al. Şimdi diğer metnimizi okuyalım. Siz de benimle birlikte tekrar edin. A, li, A, li, İ, L, İl, Ke, El, L, Ali, keklik, al, elle, elli, iki, keklik, al, ilke, keklik, al, elle, Ali, elli, iki, keklik, al, İlke, ke, kik, li, ke, ki, al. Şimdi hızlıca okuyalım. Ali, Ali ile ilke elle. Ali keklik al elle. Elli iki keklik al. İlke keklik al elle. Ali elli iki keklik al. İlke kekikli keki al. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Yeni ders videolarından haberinizin olması için kanalımıza mutlaka abone olunuz. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.